Arkadaşlar bakın, bunu biz bekliyoruz. Artık bu bir şey. Düşmanın da saldırılarıyla bağlantılı, iç dış saldırıyla bağlantılı tek noktalık bir atış haline geldi. Düşman bir şeyler planlıyor, duyuyoruz, işte bir şeyler söylüyor. Bir böyle Avrupa Birliği'nin üyeleri Türkçe şeyler atıyorlar. Böyle geliyorlarsa buyursunlar gelsinler, son kez gelirler. Türk devleti balyoz gibi inecek tepelerine, NATO'su, Pentagon'u dahil balyoz gibi inecek tepelerine ve artık o Halef Selef Savaşı sona erecek. Libya'da, Somali'de, Kazakistan'da, Afganistan'da, Irak'ta, Suriye'de her yerde geri aldığımız dünya sathının yönetimini, hak ve hakkaniyetli dünya yönetimini içerideki onların taşeronlarını da bitirerek, içeride hak ve hakkaniyete dönerek önce ve bugüne kadar oluşturduğumuz, 200 yıldır kurduğumuz İbrahim Kalın Beyefendi'nin de teyit ettiği ricat sistemi içerisinde oluşturduğumuz ilmik ilmik işlediğimiz altyapıyla beraber bakın bu 2022 biterken 2023'ün başı artık gecikti, yani tarih de söyleyemiyorum ama olacak. 2023'ün ilk yarısından itibaren Türkiye füze olacak, füze. Bu ipleri, dizginleri tutan taşeronlar, vesayet unsurları ekarte edildiğinde milli unsurlar bu altyapının üzerinde koşa koşa yürüyecek. Mesela ben bekliyorum böyle. Bana diyor ki insanlar, hocam çok hızlı gidiyorsun, çok yorulmuyor musun? Diyorum ki daha bir şey yapmıyorum. Daha otobana girmedim, gişede bekliyorum, ara gaz veriyorum diyorum. Gerçekten çok doluyum. Bu milletin birçok unsuru, milli, gerçekten yüreği bu millet için atan, insanlık için atan insanlar çok dolular. Dolu dolu projelerle dolular yani. Bunların altyapısı da var. Koşa koşa gideceğiz. 2025'e geldiğimizde kendimiz de bugünlere şaşıracağız bakın. Hatırlayın bunu lütfen. 2013'te söylediğim sözü tekrar ediyorum. 2025'te Amerika Birleşik Devletleri diye bir devlet olmayacak. 2025'te herkes Türkiye'de yaşamak isteyecek. Bunu herkes kenara not etsin. Herkes de o gün geldiğinde bana sorsun. Hatta daha öncesi 29 Ekim 2023'te halayı çekecek bir modda, bir durumda olmazsak, oraya kadar bu temizlik hallolmuş olmazsa herkes bana sorsun. Belki hesabını değil ama söylediğim sözlerin hesabını yazsın.
Arkadaşlar ben de sakız çiğniyorum. Yoldayız, uykum gelmesin diye, enerjik dursun diye mazur görün.
40 bin yıl gezdi, kırkların ceminde dara düş oldum. Kırkların ceminde dara düş oldum. Kırkların ceminde haydar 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 haydar. Hak dost.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.
Bu saatte.
Başını ne eğilmesin, aldırma gönül aldırma.
Aldırma gönül aldırma.
Başını ne eğilmesin, aldırma gönül aldırma.
Aldırma gönül aldırma.
Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma.
Aldırma gönül aldırma.
Aldırma gönül
Aldırma gönül aldırma.
gönül
Gönül aldırma.
O iktidar muhalefetin içerisinde milli olmayan damar da var, milli damar da var. Bunlar şimdi bugün tabii sergiledikleri görüntü bir satrancın gereği. Yani alında yazmıyor şu anda.
Bir ayrışma da başladı zaten hocam.
O yüzden de hani ben bunu söyledim zaman zaman ama şu an bunu tekrar dile getirmek bu kadar istemiyorum. Çünkü artık son noktaya geldiğimiz şeyde o senaryoya bizim bu şekilde müdahalemiz doğru olmaz. Ama şunu söylüyorum, yani bir kere genel anlamda, yani bugün muhalefet parti veya iktidar partisinin içindeki yöneticileri dışında da genel olarak bütün Türkiye'de böyle hain görünen milli, milli görünen hain o kadar çok gündeme gelecek ki bu önümüzdeki dönemde çok şaşıracağız yani. O zaman anlayacağız ki evet, yani medya bize de bunları verdiği için biz bunları biliyorduk. Dünyadaki her konuyla ilgili. Bir takım işte ne diyelim deliler dışından bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Kimimiz dinliyorduk, kimini dinliyorduk, kimini dinlemiyorduk, kimimiz dinlemiyorduk. Ama göreceğiz ki deliler deliler. Yani o medya diye güvendiğimiz, inandığımız değil. Tabii ki bir takım odakların kendilerini temsil etsin diye para harcayıp kurdukları sistemler bize haber vermek için kurulmuyorlar. Kendilerini temsil etmek, haberi kendilerine göre vermek için kuruluyorlar. Bunu da inşallah pratikte yaşayarak idrak etmiş olacağız.
Senden bir hatıra bana bu şarkı.
Allah.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Bir de devamlı gitsen tam olacak hocam.
Ya. Çiçeğimi kopardın sen, ellere
Çiçeğimi sen ellere verdin.
Çiçeğimi kopardın ellere
Çiçeğimi kopardın sen ellere verdin.
dağlar.
Dağlar dağlar
Kurban olan yol ver geçen, sevdiğimi bir
yol ver geçen. Sevdiğimi son bir olsun yakından göre. Dağlar dağlar
kurban olan yol ver geçen, sevdiğimi son.
sevdiğimi son bir olsun yakından göre. Biraz rock'a bağlayalım.
Dağlar deyince aklıma hep şey geliyor. Bu kimyası bozulup dağa çıkanlar, kimyası bozulmaya meyilli olanlar yani. Bizim sanki hiç bozulmuyor kimyamız.
Zamanında işte marifetmiş gibi bir amcaya bağlanıp dağlara gel dağlara türküsünü istiyorlar. Tabii bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Yağız delikanlıları durur mu? Hemen bağlanıyorlar.
Ha.
Biz de diyorlar Türk Silahlı Kuvvetleri adını istiyoruz.
Ah.
Dağlar seni delik delik delerim,
Delik delik delerim, delerim,
delerim, kaldıralım toprağını elerim aman aman, elerim aman aman, dumanlı dağlar diye istiyorlar vallahi.
al vuralım hele, aman aman, hele, aman aman, dumanlı dağ. Evet koç yiğitler. Asker var mı acaba bizde?
Bir de dağları nasıl deldik? 40 sene 2 kilometre delemedik.
Ya.
Şimdi 11 deliyoruz. Yüzlerce 2, 3, 5, 8, nereye istersek çık diye delip geçiyoruz 2 dakika.
Nereye isterse oraya.
Böyle bir dağları deliyoruz yani.
Ya hocam, düşünsenize biz dağları dövdük yıllarca, bombaladık boş dağları. Eskiden Amerika ile istihbarat ortaklığımız vardı.
Ya
Adam bize istihbarat veriyorum diye bir saat öncesinde istihbaratını veriyor.
bak,
Bombalattırıyordu boş yerleri.
bak Allah benim rahmetli manevi abim. Allah gani gani rahmet etsin, Allah şehadetini kabul etsin.
Amin.
2017 yılı 31 Mayıs günü düşen helikopterde Tümgeneral Aydoğan Paşa ile birlikte iki albay, bir yarbay ve birçok kişi şehit olmuştu biliyorsunuz. O albaylardan bir tanesi piyade kıdemli albay Oğuzhan Küçükdemirkol benim manevi abim. Allah ona bunu nasip etti. O çok özel görevleri kendi talep etti. Gitti Güneydoğu'ya. Yani tayin yeri Adana'yken, tayin yeri İstanbul'ken, Isparta'yken Güneydoğu'ya gitti. Yurt dışına gitti. Çok özel görevler yaptı. Hep şeyi şuydu, kurmay olmamıştı ama ben sınıftan paşa olacağım diyordu. Allah'a hamdolsun paşaların en büyüğü oldu. İnşallah Allah kabul ettiyse. O yaşadığı kaderi aslında daha ilk teğmen olurken, teğmen olduğunda onun yıldızını ben parlatmıştım. 30 Ağustos 1992'de Ankara'da yıldız parlatıyor. Teğmen ilk yıldızını takar. En yakın, en manen sevdiği kişi parlatır o yıldızı. O zamanlar, yani bunun öncesinde de Harp Okulu'nda, Maltepe Askeri Lisesi'nde okurken de biz etrafta insanlar böyle sohbetler eğlenirken biz sabahlara kadar oturup dünyayı konuşurduk, siyaseti konuşurduk. Ben ona fikirlerimi anlatırdım. O tabii Harp Okulu'nda olması dolayısıyla orada çok kütüphane, çok geniş ve dünyada toplatılmış, yasaklanmış o kitaplar da olurdu ve ta o zamanlar bana mesela Raif Karadağ anlatmıştı. Hiç unutmam. Petrol Fırtınası kitaplarını yazan, daha sonra Cumhurbaşkanı'na bu konuda bir rapor vermek üzere Ankara'ya gittiğinde 49 yaşında otel odasında ölü bulunan Raif Karadağ anlatmıştı.
Ondan sonra o zamanlar ta bugün bizim Vatoslar, Yunuslar, İdalar dolayısıyla Akdeniz'e burnunu sokamayan Exxon'un dünyayı yöneten şirket olduğunu anlatırdı. Bir de o zaman işte 93 yılı Eşref Bitlis Paşa'nın da şehit edildiği zaman yine Şırnak o taraflarda görevliyken asıl tayin yeri Adana'yken oraya özel göreve gitmişti. Dönüşünde anlatmıştı bana. Kazımcığım demişti, PKK'yı çevirdik, çatışma yok, adamlar aç kalıp teslim olacaklar. Yukarıdan bir baktık çekiç güç bunlara yardım atıyor. Hani bizim müttefikimizin çekiç gücü. Bunları fotoğrafladık, alaya gönderdim. Alaydan geri gönderdiler fotoğrafları. Bu fotoğrafları filmleriyle beraber yok etti. İşte o gün o yani birileri başka şeyler söylüyor yani 1993 yılı bakın ordunun içini, emniyetin içini FETÖ, Gladio sarmış durumdaydı. O günde birçok paşalarımız, birçok subaylarımız, erlerimiz, askerlerimiz, binlerce insanımız bu şeref yoksunları yüzünden şehit oldu.
Eşref Bitlis Paşa'yı rahmetle analım.
İşte aynı konu olduğu için Eşref Bitlis Paşa da bunu gündeme getirmişti.
Tam o yıllar.
Bu çekiç güç bunlara yardım ediyor. Burası bununla hallolmaz. Biz bunu siyasi çözüm sürecini hazırlıyorlardı. Bakın oraya girmiş olalım. Yaklaşıyor 24 Ocak. Değerli dostlarım, 20 Ocak 1993'te Turgut Özal ve Uğur Mumcu bir telefon konuşması yapıyorlar. Ve bakın çoğu kardeşimiz belki hatırlamaz, bilmez. 1984 yılıdır PKK'nın ilk operasyonu, Siirt operasyonu demiyorum, saldırısı, özür dilerim. Saldırısı Siirt Eruh baskının saldırısıdır. Oradan 9 yıl sonra bakın PKK daha 9. yılında bitirilecekti. Abdullah Öcalan o zaman silahsızlanma mektubunu yazmış, okuyacaktı. Ve bunun üzerine Uğur Mumcu, bunun basın ayağı ve elinde çok önemli dosyalar var. Rahmetli Özal bu konunun lideri, askeri ayağı Eşref Bitlis Paşa'mız, sivil ayağı da müthiş bir zihin, yıldız çocuk, Sayın Bakanımız Adnan Kahveci Beyefendi'ydi. Bakın 20 Ocak'ta ertesi hafta buluşmak üzere telefonla konuştular. 24 Ocak'ta Uğur Mumcu katledildi. Bugün onun katlinde rol alan bazı adamlar aramızda dolaşıyorlar. Adam diye dolaşıyorlar. Demokrasi diye dolaşıyorlar. Bugünkü Sayın Cumhurbaşkanımıza ithaflarda bulunuyorlar. Onun katlinde payı olan, en yakınında duran, Alman'a hizmet eden adamlardan bahsediyorum. Bu kadar açıklamadan sonra ismi de açık açık ortadadır zaten. 24'ünde Uğur Mumcu şehit edildi. Ondan 12 gün sonra 5 Şubat'ta Eşref Bitlis Paşa'mızın uçağı düşürüldü. Ondan 12 gün sonra 17 Şubat'ta Adnan Kahveci Bakanımız şehit edildi. Otobanda tabela ters çevrilerek olmayan yola ve beton babalara hızla girmesi sağlandı. Ailesiyle birlikte öldürüldü. Bir oğlu kaldı.
Ve ondan 2 ay sonra Sayın Cumhurbaşkanımız, rahmetli Cumhurbaşkanımız, bizim tontonumuz, Türkiye'de sivil hayata geçişte, Türkiye'de metamorfozik bir hızla Türkiye'nin gelişmesinde önemli rolü olan Turgut Özal'ımız şehit edildi 17 Nisan'da. Bakın 17 Nisan günü Turgut Özal şehit edilmesin. O gün Abdullah Öcalan silahsızlanma mektubunu veriyordu. Ardından Mayıs 26 galiba 33 erimiz kurşuna dizerek şehit edildi. Edilmeseydi silahsızlanma mektubunun karşılığı olarak meclisten PKK'lılara kısmi af çıkıyordu. Ardından 2 Temmuz'da bakın özellikle söylüyorum, 2 Temmuz'da Temel Karamollaoğlu'nun belediye başkanı oldu. Erdal İnönü'nün başbakan yardımcısı oldu. Erdal İnönü'nün hemen son görevinden önce Erdal İnönü'nün danışmanı olan Ahmet, soyadı gelmedi, onun vali olduğu Sivas'ta. Sivas'a girişin serbest, çıkışın yasak olduğu. Banaz'daki festivalin bütün itirazlara, efendim Sivas bunu kaldırmaz denmesine rağmen Erdal İnönü'nün bunu Sivas'ın merkezine taşıması. Erdal İnönü'nün olaylar başladığında müdahale etmeyin deyişi. Temel Karamollaoğlu'nun suçu valiye, valinin ona atışı falan falan. Ve Türkiye'de 33 insan sözde ama içeriden kurşunlanan 4 kişiyle beraber otelin kapılarını açmasın, insanları kurtarmasın diye garson ve komileri içeriden kurşunlayan aynı kadrodan bir adamla birlikte 37 ölüyle, şehitle birlikte olayların tek müsebbibinin kurtulduğu 37 insanın öldüğü, gencecik insanın öldüğü olayların 3 gün ardından bu sefer Başbağlar, Erzincan'ın Başbağlar köyünde 33 insanımızın kurşuna dizilmesi diye bir süreç. Bakın 1093 yılı, Kara 93. Daha içinde çok şeyler var.
Hocam bir de bugün diyorlar ki,
Emniyetin füzeyle vurulması falan, Şırnak'ın basılması, neler var. Ben bunun ilk programını bundan 3 yıl önce yaparken kızım da yanımda salonda oturuyor. Çocukcağız böyle suratına bakıyor. Babam masal mı anlatıyor acaba? Türkiye'de olan şeyleri mi anlatıyor?
bugün de kıyaslıyorlar bir de utanmadan ya.
Çok acı. Ya o utanmazlık canım o ya.
Bugün daha kötü diyorlar. 90'lı yılların nasıl bir korku, nasıl bir dehşet yılları olduğunu bilmeyenler bugün daha kötü diyor.
Şimdi ben bak bu isimleri özellikle saydım. Bu isimlerin gizledikleri soyları aynı. Şimdi bugünü kötü diyenler de herhalde ya aynı soydan ya da gafil taşeron başkanı diyebiliriz ki yani. Gizledikleri soyları aynı. Yani bugün bu ülkede ya çok maalesef çok acı bazı gerçekler var. Bunu biz yıllardır anlatıyoruz. Frensiz anlatıyoruz. Dengeli, o da haklı. O opozisyonun da olması lazım. Daha frenli anlatan Abdullah abi, Abdullah Çiftçi, o geçenlerde ne dedi? Türk'ü Türk yurdunda esir ettiler.
İşte bunu fitnelerle yaptılar. Biz fitnenin peşine bir takıldık. Kendi liderlerimizi bıraktık. Tarihçilerin binlercesini, on binlercesini bıraktık. İki tane fitnecinin peşine birimiz, iki fitnecinin peşine birimiz gittik. Maalesef. İşte hala da bazılarımız gitmeye çalışıyor. Hala bazılarımız müthiş bir böyle ne diyelim, allame-i cihan modunda. Boş verelim, hüküm vermeyelim, yargıya varmayalım, dinleyelim, anlayalım, gidelim oyumuzu kullanalım. Tercihlerimizle yaşamımızı yaşayalım. Ama hükümle, yargıyla birbirimize kavga etmekten vazgeçelim. Yani zor iştir hüküm yargı.
Bir de şöyle, hocam enteresan bir şey. Yani bugün hüküm verdiklerimizin aslında milli olduğunu yarın öğrenebiliriz.
İşte onu diyorum ya, büyük günahlar, onu demin söyledim.
Hain dediklerimiz milli çıkabilir. Öyle bir sürecin içindeyiz.
Büyük günahlar işliyoruz yani. Bilmediğimiz şeylere hüküm veriyoruz.
Evet.
Bakın ben bazen diyorum hain milli. Devlette iki kişi bilmez bazen bir adam hain milli. Devletinin istihbari kadrolarındaki iki kişi bilmez bir adamı hain milli. Yani biz nasıl buna nasıl kendimize reva görüyoruz böyle bir şey? Düşünebiliyor musunuz yani? Bir tek cümle edeceğim diye inanılmaz bir günah. Helalliğini almadığınız sürece devam eden bir süreç. Düşünebiliyor musunuz ya? Bu nasıl cesarettir? Nasıl bir cesarettir? Öyle bakın 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika, 80 sene değil orası. Böyle gidiyor. Sonsuz. Yani o cezayı sonsuz çekmek. Ya nasıl cesarettir bu ya? Yani ne olur? Dünya aşkı mıdır bu? İmanın yokluğu mudur? Bunun yok varlığının bilinçsizliği midir? Nedir bilmiyorum yani. Hadi hepsini bırakalım. Yani bu dünyanın ahlaki sınırları içerisinde bile ayıptır yani. Ayıptır bilmediğimize hüküm vermek. Biliyoruz zannederek. Anlatılan şey o bildiklerimiz, o bilgilerden ibaret zannederek. Öyle değil değerli dostlar. Yani bugün televizyonda bir politik konuyla ilgili duyduklarınız emin olun neye benziyor biliyor musunuz? Ben öyle tabir ediyorum. Bir yerde bir açık kalp ameliyatı yapılıyor. O açık kalp ameliyatını birisi uzaktaki kapının anahtar deliğinden filmi alıyor. O filmin de fragmanını izliyorsunuz. Siz ameliyatın tamamını çözdüm zannediyorsunuz. Yani hal böyle. Yani bu siz yanlış, siz efendim yetersiz olduğunuz için değil. Durum böyle. Bu kadar sunuluyor zaten. Ayrıca araştırmadık. Sosyal medyadan 3 tane kulağıma çalan bilgiyle meseleyi çözmek mümkün değil. Böyle kolay değil yani. Bakın biz bilgiye ulaşalım diye neler yapıyoruz ya. Yani ben bazen denk geliyor söylüyorum. Diyorum ki bak bunu yazdım ya 10 senedir düşünüyorum. Ben bunu ilk defa yazdım diyor. 10 sene yazmaya cesaret edememişim. Sormuşum, istişare etmişim, araştırmışım, bir daha bakmışım, arkasına bakmışım, önüne bakmışım. Denk gelmiş. Konjonktürde onun bir yeri var. Artık demişim tamam artık oldu bu böyle yani. Bu tartışmaz. Yazmışım.
Görüşeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Eyvallah.